Biliyorsunuz ki geçen hafta öz şefkati konuştuk. Öz şefkatin ne olduğundan bahsettik, neden önemli olduğundan bahsettik ve geçen haftanın videosunu izleyen arkadaşlarım biliyorlar ki bu haftada öz şefkat konusundan devam edecektik. Öz şefkati nasıl geliştirebileceğimizi konuşacaktık aslında. Fakat şunu ifade etmek istiyorum. Geçen haftaki videoyu izlemediyseniz mutlaka dönüp onu izleyin. Çünkü öz şefkat ile ilgili önemli birçok bilgiyi orada verdim. Daha sonra nasıl geliştireceğimizi öğrenmek için de bu videoya dönebilirsiniz. Hadi şimdi başlayalım o zaman. Şimdi bir danışan düşünmenizi istiyorum. Bu danışan Aslı olsun. Aslı 40 yaşında bir kadın. 2 çocuğu var, bir eşi var, güzel bir işi var. Evinde mutlu, eşiyle iyi anlaşıyor, çocuklarıyla her şey yolunda. Çocukları okula gidiyorlar, okulda iyi durumları. Her gün çocuklar okula gittikten sonra eşi ve kendisi de işlerine gidiyorlar. İş yerinde de Aslı'nın her şey yolunda. İşinde sevilen bir insan, işvereni tarafından yaratıcı olarak görülüyor, işlerini yetiştirebiliyor, her zaman yolunda gidiyor her şey. Fakat bir şekilde Aslı psikolojik danışmana gidiyor. Baktığımızda aslında Aslı'nın hayatındaki her şey çok güzel. Evi var, işi var, evinde her şey yolunda, işinde her şey yolunda, çocuklarıyla, ailesiyle her şey yolunda. Ama konuştukça Aslı'nın geceleri uyumakta zorlandığını, günlerinin çok stresli geçtiğini anlıyoruz. Ve Aslı'nın sürekli yetersizlik duygusuyla başa çıkmaya çalıştığından, hep daha iyisini yapmak için kendini yeterli görmediği için çabaladığından, çırpındığından bahsettiğini görüyoruz. Aslı küçücük başarısızlıklarını bile, gayet sıradan hataları bile çok ciddi bir şekilde üzerine yük olarak alıyor, kendini çok suçluyor. Bunu fark ediyoruz danışma sırasında. Şimdi dönüp baktığımızda Aslı'nın ev yaşamı çok iyi, İş yaşamı çok iyi, çocuklarıyla arası iyi, eşiyle arası iyi. Peki bu kadar iyi bir hayatın içinde aslında gerçekten iyi bir yaşam sürüyor mu? Kaliteli, huzurlu, rahat bir yaşam sürüyor diyebilir miyiz? Kendini yetersiz, başarısız, çok hatalı gören yüzlerce, binlerce kişi var aramızda. En ufak hatasında bile bunu kabullenemeyen, kendini hırpalayan yüzlerce, binlerce kişi. Peki bizim bunlara mı ihtiyacımız var? Yaşamdan gerçekten keyif almak içinse, hakikaten sağlıklı, iyi, huzurlu bir yaşam sürebilmek içinse bizim öz şefkate ihtiyacımız var. İşte o yüzden aslında biz öz şefkat konuşuyoruz. Şimdi yavaş yavaş öz şefkati nasıl geliştireceğimizden bahsedeceğim. Fakat ondan önce öz şefkatin ne olduğundan bahsetmiştim bir diğer videomda. Bu videomdaysa öncelikle öz şefkatin ne olmadığından bahsedeceğim. Daha sonra öz şefkati nasıl geliştireceğimize döneceğiz.
Birincisi, öz şefkat kendine acıma değil. Öz şefkati anlatırken kendini anlama, kendini kabul etme dedim. Ama bu kesinlikle kendine acıma değil. Kendini zavallı görme, çaresiz görme, ah zavallı ben deme, ne kadar da talihsizsin, ne kadar da şanssızsın, canım kendim deme asla değil. Aslında tam tersi. Bir önceki videoyu izleyenler de hatırlayacaklardır. Bunun tam tersi öz şefkat. Bu yaşadığın herkesin başına gelebilir diyebilmeydi. İkincisi, öz şefkat zayıflık değildir. Ben başarısızım, ben yapamıyorum, ben iyi bir baba değilim, iyi bir eş değilim, iyi bir arkadaş değilim. Bunu kabul ediyorum demek değil. Tam tersi. Yaşamda yaşadığımız olaylara, hatalarımıza, pişmanlıklarımıza göğüs gerebilmek, onları oldukları gibi kabullenebilmek. O gün 3 işi yapıp bir işi yapamadıysam dönüp sadece bir işe odaklanmak değil de bir işteki bir işi yapamadığımı da görürken diğer taraftan 3 işi başarabildiğimi de görmek aslında. Yani herkes bazen bazı işleri yetiştiremeyebilir, bazı işlerde başarısız olabilir. Ben de bugün o başarısızlıklardan birini yaşadım ama 3 işi de yaptım diyebilmek. Üçüncüsü ise öz şefkat narsist bir kişiliğe bürünmek değil. Hatalarını görmezden gelmek, ben mükemmelim, ben süperim, her şeyde başarılıyım demek değil. Hayır, hatalarım da var, doğrularım da var, yapabildiklerim de var, yapamadıklarım da var. Hepsiyle birlikte ben bir insanım diyebilmek aslında. Peki şimdi buraya kadar öz şefkatin ne olmadığından da bahsettik. Şimdi yavaş yavaş, peki hocam nasıl biz öz şefkati geliştireceğiz? Bu hiç bilmediğimiz bir dili nasıl öğreneceğiz sorularının cevaplarına gelebiliriz. Bunlardan birincisi, bir arkadaşınız, sevdiğiniz biri hata yaptığında kullandığınız dili kullanmak. Yani şöyle, diyelim ki bir arkadaşınız çok hatalı, bir şeyde çok başarısızlık yaptı ya da bir hata yaptı ve bunun hata olduğunu farkında. Ona nasıl davranırsınız? Lanet olsun senin gibi insana mı dersiniz? Yoksa yalnız değilsin, ben senin yanındayım, her şeye birlikte göğüs gereceğiz mi dersiniz? Bunu bir düşünmenizi istiyorum. Kötü bir olayla karşılaşan arkadaşınıza nasıl tepkiler verdiğinizi, onun nasıl yanında olduğunuzu bir hatırlayın, bunu bir anımsayın ve daha sonra bir kağıt çıkarın önünüze. Arkadaşınıza hatası sırasında söyleyeceğiniz şeyleri o kağıda bir güzel yazın. Daha sonra eğer aynı hata sizin başınıza gelseydi neler söyleyeceksiniz onları da yazın. Muhtemelen kendinize kullanacağınız cümleler arkadaşınıza söylediklerinizden daha olumsuz olacaktır.
İşte tam olarak bu noktada arkadaşımıza nasıl cümleler kuruyorsak o kağıdı bir saklayalım ve kendi hatalarımızda, kendi yapamadıklarımızda, başarısızlıklarımızda o kağıdı çıkaralım. Arkadaşlarımıza ne söylüyorsak, nasıl davranıyorsak kendimize de o şekilde davranmaya, o cümleleri kurmaya başlayalım. Bu yapılacak birinci şeydi. İkinci yol ise öz şefkat molası vermek. Bu yeni bir dil, hiç bilmediğimiz bir dil, geçmişten hiç görmediğimiz, çevremizde duymadığımız bir dil. Toplum genellikle birbirini yargılama üzerine, özellikle kendi hatalarını kabullenmeme üzerine kurulmuş bir toplum. Biz bu toplumda farklı bir dil, yeni bir yol keşfetmeye çalışıyoruz. Nasıl bir arabayı ön koltuğuna geçtiğimiz gün sürmeyi öğrenemiyorsak öz şefkat dilini de bir günde öğrenemeyeceğiz. Peki ne yapabiliriz? Öz şefkat molaları verebiliriz. Diyelim ki zor bir olay karşısındayız ve kendimizi yine haşlıyoruz. Ağır cümlelerimizle, ağır sözlerimizle dövüp dövüp duruyoruz. Bu olaylar sırasında bunu fark ettiğimiz anda, kendimize kötü davrandığımızı fark ettiğimiz anda bir dakikaya öz şefkat molası veriyorum, ben bu arayı veriyorum diyebilmek aslında. O arayı verdikten sonra sen şu an ne yaşıyorsun? Neler hissettin? Peki bu yaşantı sadece senin başına mı geliyor? Peki şu an kendine bu hatana rağmen sevecen davranabilir misin? Bu hataya, bu başarısızlığa rağmen kendini hala sevebilir misin? Bunları sormak aslında. Yani kendimizle kavga etmeye bir dakikalık bir mola verip öz şefkat geliştirici dili kullanmak. Bunu yaptıkça yaptıkça nasıl arabayı bir kere de öğrenemiyoruz kullanmayı, denedikçe öğreniyoruz. Aynı şekilde bu dili de denedikçe, üzerine çalıştıkça, ara sıra kullandıkça öğreneceğiz. Üçüncü yolsa öz şefkat mektupları. Biliyorsunuz yazı yazmak, içimizdekileri dökmek çok derin bir huzur verir bize. Şimdi biz öz şefkat mektupları yazarken bir kere içimizdeki o bizi yargılayan, eleştiren dilimiz susmuş oluyor. Artık o dili değiştirme vakti geldi diyerek masanın başına geçiyoruz, o kağıdı kalemi alıyoruz. Yaşadığımız olumsuz olaydan sonra önce olayı yazıyoruz. Kendimizi başarısız, hatalı gördüğümüz noktaları yazıyoruz ve daha sonra bu yeni keşfettiğimiz dili, bu iki videoda aslında Öz Şefkat'in birinci videosunda ve bu videoda bahsettiğim cümlelerle kendimizi, yaşadığımız olayı, deneyimimizi yeniden yapılandırıyoruz. Yani bu hata bir tek senin hatan değil, bir hatayı yalnızca sen yapmıyorsun. Bu hatayı yalnızca sen yapmadın. Her insan başarısız olabilir. Her insan yaşamında başarısızlığı tatabilir. Mükemmel olmak zorunda değilsin. Evet, bir hataydı bu yaptın ama bu hatana rağmen ben kendimi seviyorum, ben seni seviyorum diyebilmek aslında ya. Öz şefkat geliştirmek.
İşte bunları cümlelerimize döküyoruz. Peki cümlelere dökmek ne işe yarıyor? Biz 2 kere cümlelere döktüğümüzde, 3 kere döktüğümüzde artık bir şekilde bu dil bir beceri haline gelecek. Yaşantılarımız sırasında bunu daha sık bir şekilde kullanmaya başlayacağız. Yani bir nevi iç sesimizi, o içimizden gelen eleştirel sesi daha yapıcı bir sese çevirmiş olacağız. İç sesimizi değiştirmekten bahsediyoruz aslında. Şimdi ben tüm bu yöntemleri, aslında yöntemlerin de ötesinde ben öz şefkati niye anlattım? Toplumda, kültürde, ailede aslında tam olarak öz şefkatin zıttı, çok eleştirel, çok yargılayıcı bir dili öğreniyoruz biz. Çocukluğumuzdan itibaren. İşte ilk yere düştüğümüzde niye düştün, kalk çabuk oradan, canım yalnızdı zaten, yere düştüm, isteyerek düşmedim. Yanlışlıkla düştüm ama düştüğüm için bir de azar işitiyorum, öyle değil mi? Bir sınavda başarısız olduğumda hani zaten istediğim şeyi yapamamışım. Bir de çevredeki insanlardan aa yapamadın mı, kötü yapmışsın, iyi çalışmamışsın demek ki gibi tepkilere maruz kalıyorum. Bu şekilde bunları yaşadıkça benim iç sesim sen başarısızsın, sen beceriksizsin, sen sakarsın gibi cümlelerle şekilleniyor. Şimdi öz şefkat geliştirici dili kullanmak, bunu bir beceri haline getirmek, bu dili günlük yaşamda kendi içime alabilmek aslında gerçekten o ilk videoda bahsettiğim büyük bir devrim. Ama çok güzel bir devrim. Kendi içimizde yarattığımız, kendimizi kabullendiğimiz iyi bir yaşamın önündeki ışık aslında. Evet, belki biz yargılayıcı bir dili öğrendik ama şu an bu videoları izlediysen eğer bunu değiştirmenin vakti geldi demektir. Eğer sen şu an bu videonun sonuna kadar izliyorsan demek ki kendinde bir şeyleri değiştirmek istiyorsun. O yüzden bu enerjiyi, bu isteği iyi kullanalım. Burada söylediklerimi yapmanızı öneriyorum. Bu şekilde birazcık daha kendi içimizde öz şefkati artırabileceğiz. Kendimize merhametli davranmayı, kendimize şefkatli davranmayı, kabullenici ve sevecen olmayı bir tık daha geliştirebileceğiz. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize şefkatli olduğunuz bir hafta, bir ay, bir yıl diliyorum size. Hoşça kalın.